E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. AK Parti Kayseri İl Başkanlığı tarafından yirmi sekiz Şubat postmodern darbenin yıl dönümü dolayısıyla basın açıklaması düzenlendi.
Bugün yirmi sekiz Şubat darbesinin yirmi sekizinci yıl dönümünde darbe ve darbecilik zihniyetini bir kez daha kınamak için bir araya geldik. Burada şunun altını kalın çizgilerle bir kez daha çiziyoruz ki yirmi sekiz Şubat başına ne sıfat getirilirse getirilsin amasız fakatsız düpedüz bir darbedir.
AK Parti Kayseri İl Başkanlığı tarafından yirmi sekiz Şubat postmodern darbenin yıl dönümü dolayısıyla basın açıklaması düzenlendi. Açıklama yapan AK Parti Kayseri İl Başkan Yardımcısı ve İnsan Hakları Başkanı Fatma Kabak açıklamasında yirmi sekiz Şubat'ın artıklarıyla mücadele her alanda devam etmektedir diyerek şu ifadelere yer verdi.
Millet iradesine silah çekilmiştir. Seçilmiş hükümet süreç içinde silahların gölgesi altında görevinden el çektirilmiştir. Sözde irtica bahanesiyle bu ülkenin öz evlatlarına sırf dini inançlarından dolayı karalama, aşağılama, işten çıkarma, fişleme ve engelleme gibi yöntemlerle topyekün bir karanlık kampanya başlatılmıştır. Çok geniş toplum kesimleri katsayı adaletsizliği ve başörtüsü zulmü gibi hukuk dışı uygulamalarla kamusal alandan adeta silinmeye çalışılmıştır. Gençlerin hayatları karartılmıştır. İnsanların gelecekleri ellerinden alınmıştır. Darbeci zihniyet bu ülkenin vatandaşlarına yönelik gözü dönmüş bir nefretle hem toplumu hem de siyaseti dizayn etmeye çalışmıştır. Ancak aziz milletimize bin yıl sürecek projeler dayatanlar en net cevabı yine milletin kendisinden sandıkta aldılar.
İYİ Parti Talas İlçe Başkanlığı tarafından basın mensuplarıyla istişare ve tanışma toplantısı düzenlendi.
Meclis üyelerimiz seçildiği ilk günde aldığımız karar şuydu. Talas'ın faydasına olup partimizin faydasına da zararına da olsa ilçemizin faydası olan her türlü karara evet diyeceğiz. Ama ilçemizin faydasına olmayan kararın karşısında da dik duruşumuzu sergileyecektik. Bugüne kadar sağ olsun meclis üyelerimiz Talas'ın faydasına olan bütün kararlara siyasi parti fark etmeksizin, gözetmeksizin evet oyu veriyoruz. Fakat Talas'ın faydasına olmayan durumlarda da hayır Oyu vererek partimizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz.
İYİ Parti Talas İlçe Başkanlığı tarafından basın mensuplarıyla istişare ve tanışma toplantısı düzenlendi. Toplantıya İYİ Parti Talas İlçe Başkanı İskender Akalın, Talas Belediyesi Meclis Üyeleri Hadiye Hakkomaz Şahin, Nafiye Aydın Akyüz, Turan Bulgurcu ve teşkilat üyeleri katıldı. Kahvaltı programının ardından açıklamalarda bulunan Başkan Akalın şöyle konuştu.
Talas İlçe Başkanlığı olarak yapıcı muhalefetimizi sürdürüyoruz. Dadaloğlu Parkı'nın imara açılması olayı vardı. Orada basın açıklamamızı yaptık. Meclis üyelerimiz o konuda fikirlerini belirttiler. Basın açıklamalarını yaptılar. Biz o konuda dilekçe de verdik. Yani orayı önlemek için mücadele verdik. Vatandaşları tek tek dolaştık. O mahalledeki insanları tek tek, apartmanları tek tek ziyaret ettik. Basın açıklamamıza davet ettik. Fakat maalesef Talas Belediye'mizdeki meclis üyemizin sayısından dolayı engelleyemedik. Sahada es- esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Osmanlı Evi, Selçuklu Evi ve oradaki esnaflar, Anayurt'taki esnaflar, bunların dertlerini e, dinliyoruz. Çözüm yolları üretmeye çalışıyoruz. Öğretmen evi vardı, bir öğretmen evinin e, kat yüksekliği olayı vardı. Binanın e, uygun olmadığından dolayı sağ olsun meclis üyelerimizin önergeleriyle iptal ettirdik orayı. Yani geri çekmek zorunda kaldılar. Yangınlarla alakalı biliyorsunuz bir e, otel yangınımız oldu. Kartalkaya'da yetmiş küsur vatandaşımız orada yanarak can verdi. Aynı şekilde o türlü sorunları bina, binaların Talas'ta olduğunu ben biliyorum. Çünkü ben on beş yıl bu birimin Kayseri'de amirliğini yaptım. Talas'ta iki bin öncesi yapılan binalarda hiçbir yangın güvenlik önlemleri olmadığını biliyorum. O konuda yine biz Talas Belediyesi'ne önerge verdik bu binaların denetlenmesi ve çözüm yollarının üretilmesi konusunda. M H P tarafından e, önerge verilen şehitler anıtı vardı. Biz orada da hatta muhalefette daha sonra basında şöyle bir İYİ Parti karşı çıkıyor gibi bir e, açıklamalar yapıldı. Onu da izahını yapayım. Biz sadece dedik ki şehitlerimizin ayırdı, yani ayrım yapılmasın. on beş Temmuz şehitleri, Çanakkale şehitleri, Kıbrıs şehitleri, işte Kurtuluş Savaşı şehitleri diyerek değil, biz bunun maddi olarak da parasının Talas Belediyesi tarafından karşılanarak tüm şehitlerin anlatacak bir şehitler anıt adı altında bir anıtın yapılmasını, bunun da maddi külfetinin de Talas Belediye tarafından karşılanmasını, hatta bir proje yarışması yapılarak Talas'ımıza yakışır bir projenin ortaya çıkmasını istedik. Fakat bunu aldılar, götürdüler. İşte İYİ Parti ülkücü şehitlere karşıdır diye böyle bir propaganda yapıldı. Bunun da bilinmesini istiyoruz. Tüm şehitler bizimdir. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Yeniden Refah Partisi Kayseri İl Başkanı Abdullah Turaç, Türkiye ve Kayseri gündemine dair basın açıklaması yaptı. Başkan Turaç, Diyanet'in belirlediği fitre üzerinden hükümete yüklendi.
Tarıma destek sağlayarak, çiftçiye sahip çıkarak gıda arzını yüksek tutması, sebze ve meyve hallerini toptancıları denetleyerek gıda fiyatlarını kontrol altına alması gereken Tarım Bakanı'nı gören var mı? Maalesef Tarım Bakanı da, bakanlığı da yok. Bakan çok, vatandaşın halini gören yok.
Yeniden Refah Partisi Kayseri İl Başkanı Abdullah Turaç, Türkiye ve Kayseri gündemine dair Cumhuriyet Meydanı'nda basın açıklaması düzenledi. Basın açıklamasında konuşan Başkan Turaç, iftar ve sahur hesabı yaparak hükümeti eleştirdi.
Fitre rakamını açıklıyor. Kaç lira? yüz seksen lira. Harca harca bitmez. Türkiye'yi anlata anlata bitiremedikleri, ekonomik ve sosyal gelişmesinden, kalkınmasından, refahından, garip kurabanın, fakir fukaranın payına düşen üç yüz gram kıyma. Şimdi gelin kişi başı yüz seksen lirayı dört kişilik bir ailenin otuz günlük gıda harcamasının mübarek Ramazan ayının iftar ve sahur hesabını birlikte yapalım. dört kişi yüz seksen liradan bir sahur yedi yüz yirmi lira. dört kişi yüz seksen liradan bir iftar yedi yüz yirmi lira. dört kişilik ailenin bir günlük iftar ve sahurunun toplamı bin dört yüz kırk lira. dört kişilik ailenin otuz günlük iftar ve sahurunun toplamı kırk üç bin iki yüz lira. Asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin yüz dört lira. En düşük emekli aylığı ne kadar? on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Nasıl çıkacağız bu hesabın içinden? İnsanlarımız Ramazan'ı nasıl geçirecek? Askıda ekmek uygulamasını biliyoruz. Şimdi Ramazan vesilesiyle askıda pide uygulaması da başlar. Bu arada Cumhur İttifakı ortağı M H P askıda buğday uygulamasını başlattı. Askıda dokuz gülek buğday yani iki yüz yirmi beş kilo ediyor. Cumhur İttifakı da çağrısıyla artık itiraf ediyor ki kırsaldaki vatandaşımız, köylümüz bile öğütülmemiş buğdaya muhtaç durumda.
Değerli basın mensupları, bu ekonomik darboğazdan, geçim darlığından çıkışın yolu alınacak erken seçim kararıyla hekimi de reçeteyi de değiştirmektir. İlk seçimde Yeniden Refah Partisi'nin iktidara getirmek, milli görüş ve adil düzen reçetesiyle yolsuzluğa ve yoksulluğa, yoksulluğa son vermektir.
Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy, Şubat ayı meclis toplantısında ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
KETO Şubat ayı meclis toplantısı Rıfat Hisarcıklıoğlu konferans salonunda gerçekleştirildi. Toplantıya Başkan Ömer Gülsoy'un yanı sıra yönetim kurulu üyeleri katıldı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından görüşülen gündem maddeleri kabul edildi. Toplantıda konuşan Başkan Gülsoy, enflasyonla mücadelede Kayseri iş dünyası olarak kararlıyız.
Bu fırsatları değerlendirmek için hızla harekete geçmeli, üretim ve lojistik altyapımızı güçlendirmeli,
Ancak reel sektörün sürdürülebilir bir büyüme yakalayabilmesi için uygun maliyetli kredi imkanlarının arttırılması, finansmana erişimin kolaylaştırılması ve iş yapma maliyetlerinin düşürülmesi büyük önem taşıyor dedi.
Ülkemiz ekonomisine baktığımızda ise iş dünyası olarak enflasyonla mücadele, finansmana erişim, döviz kuru istikrarı ve ihracat odaklı büyüme, dijitalleşme ve yeşil dönüşüm gibi kritik başlıklarda önümüzde duruyor. Enflasyonla mücadelede Kayseri iş dünyası olarak kararlıyız. Reel sektörün sürdürülebilir bir büyüme yakalayabilmesi için uygun maliyetli kredi imkanlarının artırılması, finansmana erişiminde kolaylaştırılması ve iş yapma maliyetlerinin de düşürülmesi de büyük önem arz ediyor. Dijitalleşme ve yeşil dönüşüm. Her meclis toplantımda, her toplantı platformda buna özellikle vurgu yapıyorum. Dijital ve yeşil dönüşüm konusunda firmalarımızın küresel rekabet gücünü kaybetmemek, artırmak için dijitalleşmeye daha fazla yatırım yapması gerekiyor. Ayrıca yeşil ekonomi ve sürdürülebilir üretim anlayışı artık bir zorunluluk değil, bir elzem haline gelmiştir. Küresel piyasalardaki belirsizlikler, döviz kuru hareketleri ve finansman maliyetleri gibi konularda iş dünyamız için dikkatle yönetilmesi gereken e, hususlar arasında yer alıyor. Üretim maliyetlerimizi kontrol altında tutmak, katma değeri yüksek ürünlere yönelmek ve pazar çeşitliliğimizi de artırmak mecburiyetindeyiz. Rekabet gücümüzü koruyabilmek, finansal ortamın da sağlanması şart.
Ayrıca meclis toplantısının ardından KETO Akademi tarafından düzenlenen e-ticaret ve e-ihracat eğitimi kapsamında eğitime katılanlara sertifikaları verildi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Aile Akademisi, aileye önem, insana değer mottosuyla şehirdeki farklı noktalarda psikolojik danışmanlık hizmeti sunuyor. Aile Akademisi'nin uzman kadrosuyla ailelere ve bireylere yönelik terapi ve rehberlik hizmetleri ücretsiz ve gizlilik esasına dayalı olarak veriliyor. Kaymek Sanat ve Mesleki Eğitim Merkezleri, Genç Kaymek Merkezleri ve İlçe Sosyal Yaşam Merkezleri gibi noktalarda aktif olarak hizmet veren Aile Akademisi, bireylerin hayat kalitesini artırmayı hedefliyor. Psikolojik danışmanlık hizmeti almak isteyen vatandaşlar sıfır üç yüz elli iki iki yüz elli bir çift sıfır yetmiş yedi ve sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz elli yedi elli on bir numaralarından randevu alarak bu hizmetlerden faydalanabiliyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Aile Akademisi birimi hakkında detaylı bilgiler veren psikolojik danışman Muhammed Ali Akdağ şu ifadelere yer verdi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Aile Akademisi birimi olarak on üç kişilik bir ekibimiz var. Aile danışmanı, psikolog, psikolojik danışman, klinik psikologlardan oluşan bir ekibimiz var. Merkezimiz Kaymek Sümer Tesisi. Ama bunun haricinde Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kaymek'e bağlı sosyal yaşam merkezleri, Kaymek ve Genç Kaymek tesislerinde de bahsettiğim aile danışmanı, psikolog ve psikolojik danışman arkadaşlarımız görev yapıyorlar. Biz Kayseri halkına tamamen ücretsiz, tamamen gizlilik ve gönüllülük esasına dayalı bir şekilde hizmet veriyoruz.
Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Kayseri Sanayi Odası'nda düzenlenen Kayseri Savunma Sanayi İl Buluşmaları programında Melikgazi Belediyesi Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi'nden övgüyle bahsetti.
Melikgazi Başkanımızı, belediye başkanımızı burada gördüm. Çok kıymetli bir e, projeleri var. Biz de destek oluyoruz.
Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Kayseri Sanayi Odası'nda düzenlenen Kayseri Savunma Sanayi İl Buluşmaları programında Melikgazi Belediyesi Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi'nden övgüyle bahsetti.
Savunma sanayine işte biraz evvel söylediğimiz e, Milli Yetkinlik Hamlesi programı çerçevesinde çok güzel bir okul e, inşa etmişler. Bunun müfredatını, içeriğini beraber hazırlayalım. Gelin sektöre e, insan kaynağını yetiştirelim dediler. Biz de ne güzel gelmiş beraber çalışalım dedik. Ekiplerimiz çalışıyor. Ben de hani Kayseri için güzel bir haber olduğunu bunu e, değerlendiriyorum. Burada yetişecek insanlar savunma sanayine gerek Kayseri'de gerek e, sektörde diğer yerlerde katkı sağlayacaklardır. Hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, on bir ayın sultanı Ramazan ayının gelişiyle ilgili bir açıklama yaparak Kayserililerin Ramazan'ı daha huzurlu bir şekilde idrak edebilmesi için gerekli her türlü tedbiri aldıklarını duyurdu.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, yardımlaşmanın ve dayanışmanın en üst düzeye çıktığı Ramazan ayında Kocasinan Belediyesi olarak etkinliklerle ilimiz sakinlerinin huzurlu bir Ramazan geçirmelerine katkı sağlayacaklarını söyledi. Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan'da bulunan cami ve mescitler sürekli olarak ekiplerimiz tarafından temizleniyor. Ramazan ayı öncesinde ekiplerimiz Kocasinan'da bulunan bütün ibadethanelerin temizliğini tamamladı şeklinde konuştu. Başkan Çolak Bayraktar, Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını, şehrimize, ülkemize, tüm İslam alemine ve insanlığa barış, huzur ve sağlık getirmesini dileyerek sözlerini tamamladı.
Talas Belediyesi'nin kadın girişimcilere destek amacıyla Maharetli Eller Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi ile birlikte hayata geçirdiği Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı Ramazan ayının ilk pazarında misafirlerini ağırlamaya hazırlanıyor.
Eyvallah. Merhaba abla. Tezgah güzel sizin maşallah. Kim yapıyor bunları?
Tarihi güzelliğiyle dikkat çeken Harman Mahallesi Meydanı'na her ayın birinci ve üçüncü pazar günü kurulan organizasyon, iki haftalık kar engelinin ardından iki Mart pazar günü yine tezgah açıyor. Birbirinden kıymetli el emeği ürünlerin vatandaşlarla buluştuğu ve kurulduğundan beri yoğun ilgiyle karşılaşan pazara bu haftada vatandaşların yoğun katılım göstermesi bekleniyor. Gerek el işi gerek ahşap ürünleri gibi pek çok el emeği ürünün satışa sunulduğu pazarda ev yemeklerinden süs eşyalarına kadar birçok üründe alıcı bekliyor.
Hacılar Belediyesi Ramazan ayı öncesinde vatandaşların sağlıklı ve güvenli gıda tüketimi sağlamaları amacıyla denetim çalışmalarını yoğunlaştırdı. Hacılar Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçede faaliyet gösteren fırın, kasap ve marketlerde hijyen ve fiyat denetimleri gerçekleştirdi.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, iş yerlerine yapılan denetimlerin Ramazan ayı boyunca aralıksız şekilde süreceğini belirterek, Zabıta Müdürlüğü ekiplerimiz ilçemize faaliyet gösteren işletmelerde hijyen, ürünlerin son kullanma tarihleri ve fiyat etiket uyumluluğu konularında titizlikle denetimler gerçekleştiriliyor. Vatandaşlarımızın sağlıklı gıdaya ulaşması için denetimlerimizi aralıksız sürdüreceğiz diye konuştu.
Vatandaşların herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmaları durumunda Hacılar Belediyesi'nin Beyaz Masa ihbar hattı ile sıfır beş yüz otuz dört beş yüz doksan iki kırk sekiz elli beş telefon numarası üzerinden ihbarda bulunabileceklerini belirten Başkan Özdoğan, ilçemizde halk sağlığını korumak en önemli önceliğimiz. Vatandaşlarımızın huzur içinde bir Ramazan geçirmesi için ekiplerimiz denetimlerini aralıksız sürdürecek. Tüm vatandaşlarımızın huzurlu ve sağlıklı bir Ramazan geçirmesi en büyük temennimiz dedi.
Spor haberleriyle devam edelim. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Kayseri Spor'a ceza verdi. Kurul, Sarı Kırmızılı Kulübe Göztepe maçında tutulan rapor doğrultusunda Başkan Nurettin Açık adına da uyarı gönderdi.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Kayserispor ile Göztepe arasında oynanan maçta akreditasyon sisteminin işletilmemesinden dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle para cezası verdi. Kayserispor Göztepe maçında akreditasyon sisteminin işletilmemesinden dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle disiplin talimatının kırk altı birinci maddesi uyarınca yüz altmış sekiz bin T L para cezası verildi. Ayrıca Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın, yöneticilerden Gökhan Gülen ve Rıza Erkut, Yurdemi'ye akreditasyon edilmediği alanda bulunmasından ötürü ihtar cezası verildi. Kurul, geçen hafta oynanan Galatasaray-Fenerbahçe derbi maçından tutulan rapor doğrultusunda her iki kulübe teknik direktör ve antrenörlerine hem men hem de para cezası verdi.
Kayseri'de geçmişte hem Kayserispor'a hem Erciyesspor'a futbolcu, antrenör ve yönetici olarak hizmet eden isimler TÜFAD'da bir araya geldi. Duayen isimler kulüplerin yönetim şeklinden ötürü takımlara uzak bırakılmalarına karşı sistemliydi.
Kayseri'de son yılların en önemli, en duygusal, en manidar toplantılarından birisi gerçekleştirildi. TÜFAD Kayseri Şube Başkanı Ahmet Yıldız, geçmişte Kayserispor'a, Erciyesspor'a futbolcu, antrenör ve yönetici olarak hizmet eden önemli isimleri bir araya getirdi. TÜFAD binasında gerçekleştirilen muhabbet toplantısına TÜFAD Kayseri Şube Başkanı Ahmet Yıldız, Türkiye Futbol Federasyonu Bölge Müdürü Mutlu Önal, Kayserispor eski yöneticileri ve futbolcularından Hacı Bekir Kuzucu, İbrahim Koltuk, Antrenör Fehmi Kuş, Mustafa Uğur, Mehmet Bulut, Erdoğan Özdoğan, Recep Dikkeleş, Ertuğrul Seçme, Mustafa Çapanoğlu, Orhan Ülke, Rıdvan Çeçen, Özcan Senem, Mustafa Altındağ, Zekeriya Altıparmak, Metin İlhan, Öztürk Tanrıbilir, Halit Kurt, Tunay Türkan, eski futbolculardan Ahmet Bulut, İsmail Doğan, Seyit İçgül, Doğan Doğan, Gökmen Başoğlu katıldı.
Sizleri gerçekten TÜFAD çatı, çatısı altında görmekten son derece mutlu olduk. Son derece gurur duyduk. Kayseri futbol tarihi burası. Buranın üstü yok. Her zaman gurur duyduğumuz, iftihar ettiğimiz Kayserispor formasını gerçekten çok üst seviyelerde şerefinize, onuruna çok iyi taşıdınız. O formanın hakkını her zaman verdiniz. Bizler de gençliğimizde hep sizleri izledik.
Samimi ortamdaki toplantıda antrenörler şehrin en önemli futbol kulübü olan Kayserispor'u yönetenler tarafından gerekli değeri görememekten şikayet ettiler.
Kayserispor'a küsmüyoruz ama kırgınlığımız var içerimiz, içerimizde.
Sadece onur edilmek. Herkes parasını, para da değil ama onur edilmek önemli yani.
Ya, ya tabii ya, ben, Yani dürüst olduğu için, yalanla dolanla işi olmadığı için, işini severek yaptığı için, kulübüne her şeyini vereceği olduğu için olmuyor. Hiçbirimiz onun için istenmiyoruz. Ben buna inanıyorum.
Birileri tarafından istenmiyoruz. Çok iyi bir isim versem, bir saraf arkadaşımız için söyleyeceğim. Ben olduğum müddetçe Kayseri'ye Kayserili gelemez diyecek kadar ileri giden bir arkadaşımız.
Ya şimdi bak, Kayserili olmak ne kadar zor bir şey.
Benim de kanıma dokunuyor mu? Dokunuyor.
Teknik heyet ve futbolcuların sitemlerine T F F Bölge Müdürü Mutlu Önal çare bulmak adına gerekli girişimleri yapacağını söyledi.
Benim de kanıma dokunuyor mu? Dokunuyor. O namus borcudur benim. Ben şahsıma da söylüyorum. Bugün elli kişi mi yüz kişi mi sizlerin o biletlerinizi almak, oraya ben en iyi yere koymak benim namus borcumdur. Buna ben sözünü veriyorum.
Toplantıda eski futbolcu ve sportif direktör Seyit İçgül'ün anlattığı bir anısı kahkaha tufanına neden oldu.
Bursaspor'u bir sıfır yendik. Golü de ben attım işte. Herkes o soyunma odasını biliyorsunuz atmosferi. Herkes bağırıyor şimdi on, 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 on. O da dedi ki Haseki Başkan gibi dur ya dedi. Golü kim attı dedi. İşte Seyit abi. Tamam Seyit ne diyorsan vereceğim. Ben de on başkanım dedim. Ulan sekiz buçuk orası dedi. <laughs> Yani bize parmak eksik ya başkanım ya. Tekrar abi. sekiz buçuk milyar aldı böyle. Aynen.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.